Kıbrıs Türk'ünün karşı karşıya kaldığı en zor ve karanlık günlerde Türkiye'de o dönemdeki mücadeleyi ve Denktaş'la olan diyaloğunu da bizimle paylaştı.
Şimdi biliyorsunuz Londra Zürih Anlaşmaları bin dokuz yüz elli dokuz bin dokuz yüz altmışta yapıldı. Bir ortak devlet kuruldu. Ve bu ortak devleti Makarios bin dokuz yüz altmış üçte yıktı. O tarihten itibaren bin dokuz yüz elli dokuza kadar Kıbrıs meselesi var. Türkiye'nin her meydanı ya Kıbrıs ya ölüm diyor. Çünkü ayakta. Çünkü Kıbrıs meselesi Kıbrıs'taki bizim soydaşlarımızın meselesi olmadan önce Türkiye'nin meselesi. Başka türlü de olmaz zaten. Ve Kıbrıs meselesi Türkiye için bir milli mesele. Bir yabancı mesele değil. Veya bir ilave mesele değil. Özde bir mesele. Ve böyle bir böyle bir yerde iyi mücadele verilmiş, iyi siyasi mücadele verilmiş. Ve bu siyasi mücadeleyi rahmetli Adnan Menderes, Fatin Zühtü Zorlu onlar vermişler. Bir, bir ortak devlet çıkarabilmişler işin içerisinde. Ama bu devleti Makarios bin dokuz yüz altmış üçte yıktıktan sonra ben bin dokuz yüz altmış beş senesinin Şubat'ından itibaren devlette görevliyim, başvekil yardımcısıyım. altmış beşten itibaren baş, başbakanım. Başvekil yardımcısı olduğum tarihten itibaren başbakan olduğum on iki sene zarfında, Cumhurbaşkanı olduğum yedi sene zarfında Kıbrıs meselesiyle kendim uğraştım. Ve Kıbrıs meselesi siyasi çözümden önce siyasi çözüme, siyasi çözümü sağlayacak bir gücü arkasına koyabilmeliydik.